Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bahar dizisi çok güzel sahneleriyle devam ediyor ve Bahar sonunda gözünü açtı ve Timur'un kendisini aldattığını öğrenecek. Timur'un yaptıkları çok yakında ortaya çıkıyor ve Bahar artık kesinlikle Timur'dan şüphelenmeye başladı ve bunu da dile getirecektir. Timur ise her ne kadar ilişkisini saklamaya çalışsa da çok yakında bu ilişki ortaya çıkacak çünkü Rengin bunu belli edecek. Rengin'in Bahar'a beni affet demesi Bahar'ı oldukça şüphelendirdi ve yeni bölümde ise Bahar bunun nedenini Rengin'e soracak. Evren ve Bahar ise çok güzel vakit geçirmeye devam ediyor fakat Timur bu durumdan oldukça rahatsız olsa da Evren'in kesinlikle umrunda olmayacak. Çok yakında Evren Bahar'a gerçekleri anlatacak ve Rengin ile Timur'un ilişkisini de açıklayacak. Bahar ise bunu duyunca gerçekten çok üzülecek ve hemen Timur'dan boşanmak isteyecek. Evren ve Timur arasında bir bağ olması da hepimizi çok şaşırtsa da çok yakında bu gerçekler ortaya çıkacaktır. Çok yakında Parla Timur'un kendi babası olduğunu öğrenecek ve bunu öğrendiğinde ise kesinlikle Rengin'i affetmeyecek. Parla Rengin'in Timur'dan ayrılmadığını öğrenince gerçekleri Bahar'a anlatmaya karar verecek ve artık kesinlikle Parla'yı kimse tutamayacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. İyi seyirler.